Canberk baksana be. Canberk.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ya Canberk, şu fotoğrafın arkasına Photoshop'la Eyfel Kulesi koyabilir miyiz?
Arkadaşlar kanalıma abone olup üç arkadaşınızı etiketleyip çekilişe katıldınız mı?
Ne diyor?
Anlam. Fatura almasak kaça olur?
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
Photoshop hakkında bilinmeyen on büyük gerçek.
E, bu benim arkadaşım Batuhan, ona da buradan ab- yok buradan değil, annem kızıyor, şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Neymiş ki o bilinmeyen?
Ne bilemeyiz.
Bilmiyor musun?
Bir şey oğlum yapıyor mu yapmıyor mu? Bak hadi adamın işi var.
Evet arkadaşlar, bugün Halil arkadaşı photoshopladık.
Oğlum nerede hani yaptıysa?
Yukarı kaydırıp görebilirsiniz arkadaşlar.
Eyfel Kulesi hakkında bilinmeyen on büyük gerçek.
Oğlum neyi yukarı kaydıracağız ben anlamadım.
Yukarı kaydırma.
Hey, geç lan!
Oğlum dikkat et bak düşüreceksin. Bak ah.
Bardak mı kırıldı?
Kusura bakmayın bizim çocuk.
Dur dur. Evet. Durum nedir? Evet, içeride A noktasında parçalanan çay bardağı B ve C noktalarına yayıldı. İçeride en az dört büyük kırık cam tespit ettik. Sayısız mikro parça da üç kilometre karelik alana yayılmış durumda.
Peki siviller?
İçeride misafir statüsünde iki erkek, bir kadın, iki çocuk olmak üzere beş sivil var.
Evet, öncelikle içerideki kimsenin hareket etmemesi, gerekmedikçe nefes bile almasını istemiyorum. Daha sonra hava kuvvetlerinden gelecek helikopterle iki adet çocuğu tahliye edeceğiz. Sonra biz ön kapıdan içeri girip büyük parçaları alarak işleme başlayacağız. Halıya ve kanepe altlarına sıçramış küçük mikro parçaları da...
Oğlum niye süpürge getirmiyorsunuz? Ee, efendim başkan hatta.
Sayın Başkan, süpürgenin torbası dolu olduğu için şu anda müdahale edemiyoruz. Ama iki saat içinde yeni bir süpürge torbasıyla geleceğiz.
Baba komuta annem de onunla konuş.
Merak etmeyin, orada yalnız değilsiniz.
Hande bak geçen bu çocukla buluştum. Çok tatlı değil mi baksana. Bakayım kim? Bu mu tatlı? Nasıl anlaştınız buluşmada? Nasıl iletişim kurdunuz? Duvara resim çizerek mi? Kim bu mağara adamı ya? Bir de tatlı diyorsunuz.
Ya çocuk tıp fakültesi son sınıf öğrencisi. Hem de Zıkkımoğulları restoran zincirinin sahibinin oğlu. Ders çıkışı Lamborghini'siyle beni alıp eve kadar bıraktı. Hafta sonu da hepimizi Çeşme'de yatında verdiği partiye davet etti.
Ha diyorsun. Ya bir şey diyeceğim. Beckham'a mı benziyor, bana mı öyle geldi? Sen de benzetebildin mi Beckham'ı? Baba akşam oldu, hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse prosedüre uyalım o zaman. Ee, yok var orada ayakkabı. Yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet alacağım dedi çocuğa ayakkabı.
Sonra
Yok, hiç öyle. Sen niye bu çocuğun her dediğini
Yo hep senin önden baban şımarttı bu çocuğu. Torunum diye verdiler verdiler önden sonra tepemize çıktı. Şimdi de isyankar oldu.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam okey devam edelim.
Yapıyorsun. Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma isyan tamam.
Keşke senin babamı aptal herif!
Küfür tamam. Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama.
Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım gel.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the f***?
Bu ne oğlum böyle hepsi aynı. Bak. Bak o, o hala aynı lan. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor oğlum bana? Hı?
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl çalışıyor lan bu?
Abla, abla vallahi ben bir şey yapmadım. Beni serbest bırak.
Ne yapayım, nasıl serbest bırakayım?
Son hikayemi izle.
Tamam hemen. Son fotoğrafıma like. Hemen hemen atayım. Aşağıdakileri de atayım. Hepsini atayım. Oh, like like like. Hepsine like. Oh.
Terleyen hayalet mi olur lan? Neyse unfollow edeyim şunu ben.
Yalnız programlar unfollow etme gör. Tamam çekiyorum o zaman böyle.
Ya öyle çekme.
Niye?
Öyle çekince şişman gösteriyor. Şişman çıkıyor.
Hakikaten şişman göz. Dur arayalım servisini o zaman, soralım bir dakika. Müşteri hizmetleri için lütfen biri tuşlayın. Tahmini bekleme... Ne var be? Aa, alo, iyi günler. Ee, bu telefonun sanırım kamerası bozuk. Arkadaşımı şişman gösteriyor.
O zaman getirin bir servise garantiye gönderelim.
Tamam getirelim. Hadi gel o zaman bir servise götürelim şunu. Evet, telefonunuz garantiden geldi hanımefendi. Bu arada telefonun mühendisi Matsumoto. Bir deneyelim bakalım. Hala şişman gösteriyor. Matsumoto hande ya! Yoto konki mo de bibabas. Narigato. Hanımefendi yerine geçecek olan mühendisin sorunu düzelteceğini söylüyor.
Pardon da yerine geçecek.
Siz masadan kalkın, üstünüz başınız batmasın. Al Matsumoto.
Hocam Kepler on b gezegeninden bir konuğumuzun sorusu var. Solucan deliğinden geçersek seferi sayılır mıyız diye soruyor.
Kapat ya. Yıl olmuş üç bin bilmem kaç, hala salak salak. Oğlum uçma şu evde Allah aşkına ya. Gel otur hadi, okunacak ezan.
Baba biz aydan top atışını izleyeceğiz.
İyi tamam hadi gidin üf. Hanım nerede kaldı Cevdet? Okundu okunacak ezan ya. Yetiştim enişte, yetiştim. Nasılsın, iyisin? Okundu hadi okundu. Erik yemekleri koy yavrum. Oo hanım kuzu tandır yapmış hadi. Oh. Çok yedim ya. Yenge eline sağlık, şahane olmuş. Enişte bir uzay boşluğuna çıkalım mı? Ben bir zehirleneyim, evi kokutmayalım.